Kur'an-ı Hakîm'in açıklamalı meali. Fatiha Suresi. Mekke'de risaletin başlangıcında nazil olmuş olup 7 ayettir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elhamdülillahi rabbil âlemin. Bütün hamdler, övgüler alemlerin Rabbi Allah'adır. Er-Rahmanir-Rahim. O Rahmandır, Rahim'dir. Malik-i yevmiddin. Din gününün, hesap gününün tek hakimidir. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. Haydi öyleyse deyiniz yalnız sana ibadet eder yalnız senden medet umarız. İhdinas sıratal müstakim Bizi doğru yola sana doğru varan yola ilet. Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. nimet ve lütfuna nail ettiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanların ve sapkınların kine değil. Amin.